Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu insanlara tapınmak. Arkadaşlar biliyorsunuz yaşadığımız toplumda birçok sorun var ama en büyük sorunlardan biri artık bu oldu. İnsanlar siyasilere tapıyor, insanlar parası olan zenginlere tapıyor. Buna benzer bir sürü sebep sayabiliriz. Peki bundan nasıl kurtulabiliriz? İnsanlara tapmayı hani nasıl bırakabiliriz? Bu duygu düşünceyi nasıl bir tarafa atabiliriz? Benim şöyle bir duygum vardı her zaman. Ben insanlara eşit mesafede yaklaşıyorum. İster zengin olsun, ister fakir olsun, ister orta sınıf, gerçi orta sınıf kalmadı, o da ayrı bir şey. Siyasilere baktığımda onları bir devlet memuru gibi görüyorum. İstediği kadar, isterse yirmi beş yıldır cumhurbaşkanı olsun. Elimden geldiği kadar ben ona normal bir insan gibi bakıyorum. Adam görevini yapan bir devlet memuru değil mi? İnsanlar tarafından seçiliyor. İnsanların büyük çoğunluğu ama siyasilere taptığı için, onlara Allah gibi falan dedikleri için, bakın arkadaşlar bu insanların cehaleti var. Evet, onun farkındayız. Ama sizin benim gibi insanlar da bu şekilde yaklaşıyor. Parası olan insana karşı adam zengin mesela, bir akrabasıdır, dayısı, amcası, teyzesi, halası, bir şekilde ona tapınıyorlar. Anne baba da olabilir. Belki çocuğun babası aşırı zengindir. Babasına bir tapınma ihtiyacı hissediyor. Belki babasının da hoşuna gidiyordur. Belki babası çocuğundan öyle bir tavır bekliyordur. Bakın öyle insanlar da var. Bana tapın, bana istediğim kadar ilgi gösterin ki ben de size para vereyim. Bir şekilde hayatınızı öyle idame ettirebilirsiniz. Birçok insanda ben bunu gördüm. Birebir gördüm. Baba çocuklarından, babalarından hani tapınmasını istiyor. Böyle bir duygu durum bozukluğunu nasıl düzeltebiliriz ki? Ulan ben bipolarım değil mi? Ama insanların bu halini, tavrını gördükçe, parası olan veya olmayan insanların ilişkisini gördükçe, ulan diyorum acaba herkes mi bipolar? Hani bir taraftan onu da düşünüyorum. Çok enteresan geliyor bana. Dediğim gibi benim hayatımda arkadaşlar böyle bir zaman dilimi oldu mu? Hayır. İş yerindeki patrona karşı hiç ben bu şekilde yaklaşmadım. Herhangi bir siyasiye karşı bu şekilde yaklaşmadım. Veya bir arkadaşımın zengin bir babası vardı. Hatta bir dönem iş yerine falan gitmiştik. Arkadaşımın babası hakikaten zengindi. iPhone dört almıştı çocuğuna ki o zamanlar yeni yeni o telefonlar milletin elindeydi. Ben de bakıp kıskandım. Lan dedim keşke benim de babam olsa. Bir taraftan esprisini yapıyordum. Benim senin gibi babam olsa ona taparım lan Allah gibi. Hani o psikolojiye girmiştim. Hani işin esprisi ama bir taraftan o çocuk babasına tapınıyordu. Öyle o tavrı sergilediği için babasından ya geçen gün babama yarım saat dil döktüm. Sen benim kralımsın, sen benim şeyhimsin, sen benim tanrımsın falan filan hani bir şekilde gaza getirdim. Telefon aldırttım. Bakın bunu yapıyorlar ama bir taraftan insanlar karşı tarafa tapma ihtiyacı hissediyorlar. Onlardan bir şey alabilmek için karşı taraf da bunu tabii kullanıyor. Bir tatminlik yaşıyorlar. Bir taraftan güç zehirlenmesi diyoruz ya. Güç zehirlenmesi niye ortaya çıkıyor? Kişi kendini tanrı gibi görüyor çünkü. Adama o kadar yetki veriliyor ki, ülkenin başında o kadar süre kalıyor ki.
Artık insanların tanrısıymış gibi hissediyor. Bakın yoksul insanlarda bunu çok görürsünüz. Zengin olan insanlara karşı sanki onlar başka bir dünyadan gelmiş, sanki onlar uzaylı bir ırk. Yani o kadar tapınıyorlar, o kadar konudan uzaklar, o kadar paranın köpeği olmuşlar. Bir taraftan hakikaten böyle. Paranın köpeği olmak gibi bir şey var ya. Parası olan insana saygı, sevgi, tapınma, tapınma ihtiyacını onlar hissediyor. Ama ben hissetmiyorum kardeşim. Şu an ben de fakir, yoksul bir adamım. YouTube dışında yani gelirim yok. Hiçbir taraftan gelirim yok. Ama zengin bir adam gördüğümde ona gidip de tapınmıyorum. Herhangi bir siyasi benim gözümde eziğin tekidir. Ben niye ona tapınım ki? Herhangi bir siyasi partinin liderine bile millet tapıyor. Hani ne yaparsa yapsın o adam doğru söylüyor. Kendi çizgisini aşmışsa bile, farklı bir politikayla artık ilerliyorsa bile milletin umrunda değil. Hala onu bir tanrı gibi, bir figür gibi görüyorlar ve tapınmaya devam ediyorlar. Ben bunu anlam veremiyorum bir taraftan. İnsanları hipnoz edersin de siyasilerin öyle bir kuvveti var herhalde, öyle bir şeyleri var arkadaşlar. İnsanlar onlara zamanla tapınıyorlar. Tanrı gibi görüyorlar. O tanrı figürünü kimse onların kafasından atamıyor. Böyle bir durum da var. Burası çok önemli. İnsanların siyasilere tapması öyle basit bir şey değil. Çünkü onlardan bir gelir elde etmiyorlar. Hangi siyasi? Kendi müritlerine, mürit diyorum artık, destek oluyor maddi anlamda birebir? Hayır, hiçbiri yok. Ama insanlara bakıyorsun, tapınıyorlar vallahi. Bütün hatalarını göster, iktidar mesela diyelim. Bütün iktidarın hatalarını insanlara göster. Onlar hala Allah gibi tapıyorlar böyle. Enteresan bir tutumları var. Karşı taraf da bunu benimsemiş arkadaşlar. Karşı taraftaki insanlar kim olursa olsun, devlet başkanı olur, sağlık bakanı olur, Milli Eğitim Bakanlığı olur. Buna benzer hangi sektöre giderseniz gidin, insanlar kendini tanrı gibi görüyor. Çünkü yetkiyi veren insanlar kendilerini sıradanlaştırmış, karşı tarafa tanrı şekilde, yani tanrının onların hani bir lütuf gibi görüyorlar. Tanrı'nın bir lütfu gibi. Hani artık yukarıdaki yaradanı bırakmışlar. Ellerini açıp dua ederler ya. Artık onu bir tanrı gibi görmüyorlar. Tanrı gibi gördükleri onlara biraz olsun destek olanlar. Ulan destek olduklarını da ben görmüyorum. Öyle bir durum da var. Karşı tarafa sen tapıyorsun. Tanrı gibi görüyorsun onları. Sana ne faydası var diye soruyorsun. Ya bize faydası var canım. Nasıl faydası yok? Adam Allah gibi bir şey ya. Şimdi Allah bir, o iki. Bakın o kafayla yaklaşıyorlar. Kadının biri böyle bir şey dedi lan. O Allah diyor. Sonra diyor ki Allah bir, o adam iki. Hani neredeyse aynı noktaya koymuş Yaradan'la o insanı. O kadar kafasında ikonlaştırmış. O kadar tanrısallaştırmış. Hani onun gözünde ne bileyim heykel Herkül gibi bir şey herhalde adam.
Atatürk'ü de mesela böyle yapıyorlar, kusura bakmasınlar. Onu da ilahlaştırıyorlar. Bizim öyle bir durumumuz var arkadaşlar. Herkesi tanrılaştırıyoruz. Normal sıradan bir insanı bir tarafa atın. Tarihi karakterlerden işe yarayan ne kadar insan varsa onları tanrılaştırıyoruz. Peygamber olsun, Atatürk olsun, buna benzeyen birçok insan var. Ben elimden geldiği kadar bunlara normal gözüyle bakıyorum. Yaptıkları anormal bir şey. Belki tanrısal bir güçleri olacak ki böyle şeyleri yapacaklar diyenler de var, evet. Ama benim gözümde sadece bir insan. Onlar da bizim gibi yemek yiyor, onlar da bizim gibi tuvalete gidiyor. İnsanlara tapınmayı bırakacağız. Onları ikonlaştır. Hadi onu, ona da eyvallah diyelim. Sevebilirsin, sayabilirsin, onun yolundan gitmek isteyebilirsin. Bunlar anlaşılabilir şeyler. Ama bir taraftan bunları tanrısallaştıramazsın. Biraz zengin insanlara gelelim. Parasız adam gereksiz adamdır muhabbetinde biraz bahsettim ama bu videoda da önemli. Evinize gelen zengin bir misafir olduğu zaman arkadaşlar salona girer, bir bayram olduğunu düşünün. Selamun aleyküm dediği zaman herkes ayağa kalkar odanın içindeki. Vay sen geldin, helal olsun. Herkes onunla el sıkışmak için bir yer arar değil mi? Niye oluyor bu? Tamam, para, adamın parası var ama bir taraftan tanrısallaşmış. O adam ne söylerse doğru. Adam içeri girer, kanepeye oturur, herkes ona bakar. Bir şekilde adam iki kelime ettiği zaman herkes doğrudur, doğrudur. Vallahi sen ne diyorsan doğrudur. Bakın kafaya bak. Sen ne diyorsan doğrudur. Hani adam o kadar tanrısallaşmış ki o adam ne söylerse söylesin insanlar tarafından doğru kabul ediyor. İnsanlar bunu doğru kabul ediyor. Ulan arkadaş, bu kadar mı aşağı düşersiniz? Bu kadar mı bir insanı para uğruna tanrısallaştırırsınız? Siyasileri yaptınız da evin içindeki zengini de aynı şeyi yapıyorsunuz. O zengin adam sana destek olmayacak. O zengin adam seni sevip saymayacak. Sen onu tanrısallaştırıyorsun. Bir şekilde ne söylerse doğru kabul ediyorsun ama karşı taraf seni bir ezik olarak görüyor. Seni bir mürit olarak görüyor. Sen ona iki kuruş para verdin mesela, iki kuruş para veriyor diyelim hadi. Sen yine onu tanrısallaştırıyorsun ve daha da tapınmaya başlıyorsun. Vay be, adam çıkardı bize para bile verdi. Adam da ne kadar iyi bir adam ya. Hatta bu bir adam değil de Allah gibi adam be kardeşim ya. Artık bakın insanlar Müslüman bile değil. Çünkü İslam dininde senin bir insana bu şekilde bir anlam yüklemen seni kafir yapar. Şirk koşuyorsun. Bir insana karşı bu kadar tapınamazsın. Mesela arkadaşlar bazı şeyler vardır. Şeyhler, bu şey mi, tasavvuf muhabbeti var ya, tasavvufçular, onların ehline bakıyorsun, onlara da Tanrı gözüyle bakıyorlar. Tarihte bunun çok örneği var. Zaten ben tasavvufa karşıyım biliyorsunuz. O da farklı bir din gibi bir şey.
O insanlara karşı da böyle bir tapınma ihtiyacı hissediyorlar. Gidiyorlar elini öpüyorlar. Onların elindeki suyu içiyorlar falan. Enteresan enteresan şeyler var. İnsanlar her dönemde, her yerde, her alanda başka insanlara tapınma ihtiyacı hissediyorlar. Ulan madem bir yaradan var, madem Allah diyorsunuz, kitap diyorsunuz, onun dışında bir şeye tapamazsın. Allah dışında bir varlığa, bir insana karşı böyle bir anlam yükleyemezsin. Yaradan ayrı bir şey, seni yoktan var etmiş. Ona tapınacaksın. Onun dışında herhangi bir insana sırf parası var diye veya siyasi bir noktada bir konumdaysa, iyi bir konumdaysa veya bir şeyh ise, hani yıllar boyu ne bileyim insanlara oldu olacak İsa gibi ölüyü mü diriltecek? Hayırdır? Tanrı vasfını nasıl yükleyebiliyorsun sen o insana? Yaradan olma özelliği mi var adamın? İnsanları mı öl- ölü? İnsanlar ölmüş diyelim, İsa gibi yerden mi kaldırıyor? Hayır. Normal bir insan ya. Belki okumuştur, etmiştir, başka bir şeye dönüşmüştür, olabilir. Ama sen o insana niye tapınıyorsun? Ne gerek var böyle bir şeye? Parası olan insana niye tapınıyorsun? Siyasilere niye tapınıyorsun? Şeyhlere niye tapınıyorsun? Bunları neden yaptığına dair bir tane cümle söylesinler bana. Gerçekten mantıklı bir cümle söylesinler. Ben de diyeyim tamam, doğru yapıyorsunuz. İnsanlara bu kadar tapınmak gereksiz. Boşuna sizi ezik durumuna düşürüyor. Bakın bu videoya denk gelecek. Sizin benim gibi insanlar böyle değiliz arkadaşlar, biliyoruz zaten. Yayınlara geldiğiniz kadarıyla hep birbirimize benziyoruz. Bizim dışımızda insanlar var ama senin arkadaşın belki benim bahsettiğim gibidir. Belki senin kuzenin öyledir. Bir akraba geldiği zaman zengin diye ona yapışıyordur. Sen de onu gördükten sonra kuzenine diyorsun ki ulan adamı Allah yerine koydun be. Allah'tan sana iki kuruş para verdi de sen onu tanrı gibi görmeye başladın. Hani bir taraftan öyledir. İyi bir arabası vardır. Mercedes'tir, Porsche'dur, ne bileyim ona benzer bir sürü markaları da bilmediğim için. İyi bir arabaya biniyordur. Belki onun gibi üç dört tane arabası falan da vardır. Ulan şu arabalardan biri benim gibi benim olsaydı ne kadar güzel olurdu. Bir taraftan adama tapınıyor. Keşke dur şu adama biraz yağ çekeyim de onu tanrı gibi figürleştirmiş. Arabanın yanında onun yanında oturmayı tercih ediyor. Ya biraz hani sürebilir miyim, sonra arada bir laf çakıyor böyle. Böyle insanlarla yaşıyoruz işte arkadaşlar biz. Elimizden geldiği kadar bu fikirden uzaklaşalım diyoruz da sen uzaklaşıyorsun ama yanındaki insanlar böyle. Yanındaki insanlar bir siyasiden bahsettiği zaman adamın gözü parlıyor. Artık onu normal bir insan olarak görmüyorlar. Parası olan adam normal adam değildir. Parası olan adam Türkiye'de tanrısallaşmış. Elinden geldiği kadar sen bu fikirden uzaklaş. Sen ben uzaklaşıyoruz ama insanların kalanı uzaklaşmıyor. İnsanlar bir tuhaf.
Türkiye'de özellikle paranın bu kadar önemli bir noktaya konmasının en önemli sebeplerinden biri enflasyon, ekonominin kötüye gitmesi. Ekonomi kötüye gittikçe, insanlar parasal anlamda sıkıntı çektikçe diğer bazı insanlar tanrılaşmaya devam edecekler. Siyaset adamları da öyle olacak, zengin insanlar da öyle olacak, belli bir makama, mevkiye sahip insanlar da öyle olacak. Bizim gibi diğer diyebileceğimiz, vatandaş diyebileceğimiz fakir insanlar sürekli başka insanlara tapıp duracak. İş yerindeki patronun mesela senin kuzenindir. İş yeri açtı, daha da zengin oldu. Başka iş yerleri de açtı. Bildiğin hani iş sahibi oldu. Artık mal varlığı olan zengin bir adam. Sen de fakir kalmışsın, asgari ücrete çalışıyorsun. Sen tapınmıyorsun belki. Ama senin annen baban bile yeri geldi mi o adam hani bir şekilde görüşüldü mü ona tanrı gibi tapıyorlar. Niye? Vallahi adamın parası var. Biraz hani yalayalım ki o adamı. Bize de belki maddi anlamda destek olur. Niye olsun? Adam neden sana destek olsun ki? Olmaz. Senin kendi çocuğun var. Sen kendi çocuğuna adam gibi bir hayat vermediğin için, psikolojik olarak da hiçbir destekte bulunmadığın için senin oğlun o adam gibi başarılı olamadı. Evin içinde de mesela bu sıkıntıları çok çekiyoruz. Anne babanın da sorumlulukları var. Anne baba başkalarına tapacağına, çocuğuna adam gibi ders verse, çocuğunu adam gibi bir yerlerde okutsa belki daha iyi bir noktaya gelirdi, sizi de aydınlatırdı. Belki o çocuk sizi aydınlatmak istemiyor. Belki de karşı tarafa Tanrı gözüyle baktığı için hani ikinizi eşek yerine koyuyor olabilir. Böyle bir durum da var. Herkes anne babasını sevmek zorunda değil. Akrabalarına karşı böyle bir tutumu olan bir anne babayı hangi çocuk sevsin? Hiçbiri sevmez. Sen gidiyorsun resmen tapıyorsun ya. Sana ne gibi faydası olacak? Biraz buraya gelelim. Bazı zenginlere mesela tapınma ihtiyacı hissediyorlar ya. O zenginin sana hiçbir faydası olmayacak ki. Olsun yine de adamdır, delikanlıdır. Vallahi Allah olmasa biz bu adamı Allah bilirdik. Bakın o kafayla yaklaşan insanlar var. Yemin ediyorum ben bunu birebir gördüm. Bazı sokak röportajlarında bile mesela siyasilerle ilgili tamam bu adam Allah'tır falan diyorlar da ne faydaları var peki? Faydaları olmamasına rağmen bu şekilde yaklaşıyorlar. Bir de faydası olan bir insana karşı tapınma var ya, e, o insanları nasıl yalayıp yutacaklar? Öyle bir durum da var. Herhangi bir akraba geldiğinde herkes ayağa kalkıyor, bir anda böyle duruyor. Zengin geliyor vallahi, bakayım perdeyi aralıyor böyle, kuzen geldi, kuzen geldi, herkes ayaklara kalkıyor. Zengin olmuş ya, adamın on beş tane iş yeri var, on tane fabrikası var, on tane yirmi tane dairesi var, yirmi tane arabası var. Adam hani ultra zengin olmuş, baya baya parası olan bir adam. Daha içeri girmeden dışarıda göründüğü halde evin içindekiler ayağa kalkmış. Niye? Vallahi o adamı tanrı yerine koyuyorlar artık. Para tanrıdır ve biz onun peygamberiyiz muhabbeti gibi bir şey. Rothschild mı? Hayırdır? Rockefeller'lar mı geldi? Hani ona benzer birçok adam var. Tamam, dünya çapında Elon Musk şu an benim yanıma gelse onu birçok insan tanrı gibi görebilir. Dünyanın en zengin adamı resmiyette görünüyor değil mi?
Hadi o adama tapmasınlar. Ulan onu gören birçok insan onun gibi olmak istiyor. Onu gören bütün kadınlar onunla birlikte olmak ister. Dünyanın en zengin adamıyla birlikte oldum diyebilecek tonlarca, milyar tane kadın bulabilirsiniz. Milyar tane kadın o adamla birlikte olmak isteyebilir. Neden? Çünkü onu normal bir insan olarak görmüyorlar. O bir insan değil, artık o bir tanrı, o bir tanrısal figür olmuş. Siz bunu, sizin benim gibi insanlar bunun saçmalık olduğunu bilir. Benim karşıma çıksa normal bir insan gibi konuşurum Elon Musk'la. Elon Musk da beni normal bir insan olarak görür, aramızda bir diyalog olur. Evet, adam dünyanın en zengini, ben de dünyanın en fakir adamıyım. Bir taraftan bir ortak nokta buluruz. Hani insanlar bazı insanları tanrısallaştırıyor. Tanrısallaştırdığı insanlar da onların tavrından ötürü kendilerini tanrı zannediyorlar. Yaşadığımız toplumda en büyük sıkıntı bu arkadaşlar. Bunu nasıl çözebiliriz? Entelektüel birikim yapacağız. Bir şekilde bir şeyler okuyacağız, araştıracağız, izleyeceğiz, gezip göreceğiz. Hani birçok şeyi yapacağız. Zihnimiz biraz level atlayacak. Ondan sonra insanlara tapınma olayını yavaştan bırakmaya başlayacağız. Sizin benim gibi insanlar da vardır. Belki bizim kadar okumuyordur. Hani belli bir zekası vardır ama bir zengin geldiği zaman eli böyle oluyordur. Hani bir şekilde artık buna da tapıyoruz be kardeşim. Adam Allah gibi bir şey be. Ulan bu cümleyi kuranlar var. Hiç mi utanmıyorlar acaba? Bir insan için bu adam Allah gibi diyorlar ya. Hani hiç mi bir utanma yok? Sen kaç yaşında adamsın, kaç yaşında kadınsın? Bu yaşa kadar hani kendini İslam dinine adamışsın sözde. Kendini Müslüman olarak görüyorsun. Bir insana karşı nasıl bu şekilde yaklaşabilirsin ya? Onu nasıl o noktaya koyabilirsin? Nasıl öyle bir seviyeye sokabilirsin o adamı? Ulan hani adama tapıyorsun da önünde neredeyse namaz kılacaksın ya. Neredeyse onu Kabe belleyeceksin, onun önünde namaz kılacaksın. O kadar tapıyorlar. Siyasi figürler bunun en basit örneği. Herkes birbirini yalama peşinde. Ulan insanlara tapınmak bu kadar basit bir şey miydi? Eskiden beri var. Tamam, bunu zaten hepimiz fark etmişizdir. Yani benim zamanımda da vardı, öncesinde de vardı, sonrasında da olacak. Ve gittikçe daha iyiye gidiyor. Neden? Çünkü birçok insan çok kolay yoldan zengin oluyor. Zengin olmanın bin bir türlü yolu var. Her ne kadar biz bulamasak o yolu, İnşallah biz de buluruz. Zengin olmanın böyle bir avantajı var arkadaşlar. İnsanlara birçok şeyi yaptırtabiliyorsunuz. Eskisi gibi değil. Eskiden de zenginliğin bazı ayrıcalıkları vardı ama şu an parayı tanrı olarak insanlar görüyor. Biraz buraya da değinelim. İnsanları tanrılaştırıyoruz dedik ya, insanlar tanrılaşıyor, asıl tanrı para olarak görünüyor. Hani o kağıt para var ya veya banka hesabımızdaki rakamlar. Bunlara tanrısal bir anlam yükledik aslında. İnsanlar sadece o tanrısal, o parayı kontrol eden el. O el bir şekilde o parayı kontrol ediyor. İnsanlar da bunun farkında. Bir şekilde bize fayda sağlarlar diye insanlar hani Bu kadar da değil be kardeşim, bu kadar da düşmemek lazım. Ama sizin benim gibi insanlar bunun farkında. Diğer insanlar da birazcık farkına varsın diye bu videoyu çekiyorum. O insanlar sana bir fayda sağlamayacak. Siyasilere gidip oy veriyorsun. Oy verdiğin adama tapınmayacaksın. Niye tapınıyorsun? O adamın sana bir faydası yok. O adam bir devlet memuru. Lider vasfından vazgeçmemiz lazım bizim. Zaten bizim toplumun en büyük sıkıntılarından biri devlet memurunu, hükümeti bir tanrı gibi görüyorlar. Tanrısallaştırıyorlar. Yani anlam veremiyorum ben bir taraftan. Hani en ezik adamın bile bunu yapmamış olması lazım ama yapıyorlar. Psikolojik olarak belki parasızlıktan da kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Parasız adam ezik adamdır muhabbeti var ya. Ne kadar parasız adam varsa hepsi ezik şöyle durur. Parası olan insanların karşısında onları bir tanrı gibi görürler. Sanki onlar farklı bir gezegenden gelmiş diyorum ya. Onları uzaylı bir ırk gibi görüyoruz lan. Oğlum bu nasıl bir psikoloji böyle? Benim yarın öbür gün param olsa, zengin bir adam olsam psikolojik olarak insanlara baskı yapmazdım. Hani demezdim. Biri benim önümde mi eğilecek, ne yapacak? Hemen kaldırırım. Sen ne yapıyorsun? Hayırdır? Psikolojik olarak tamam fakirsin, birçok zorluk çekiyorsun ama benim gibi bir insanın önünde eğilmemen lazım ya. Sen eğilirsen ben kendimi kötü hissederim. Paranın vermiş olduğu bir güç var. Parasızlığın vermiş olduğu bir eziklik var. Bu ikisi yan yana geldiği zaman her zaman para sahibi olan insan kazanıyor. Ezik adam her zaman kaybediyor. Ezik adam başkalarına karşı ezik olduğunu onlara da gösteriyor. Ezik bir adam olduğunu parası olan insana gösteriyor ya. Hadi tapın. İstediğin kadar tap bakalım. Beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Kim kime tapıyorsa tapsın. Ben sadece burada ufak da olsa neye değinmek istiyorum? İnsanlar bunu benimsemiş durumda. İnsanlar siyasilere tapıyor. İnsanlar parası olan insanlara tapıyor. Bu tapınmadan nasıl vazgeçebiliriz? Kendimizi geliştireceğiz. Kendimizi geliştirdikten sonra hayatın tek anlamının paradan ibaret olmadığını, paranın zenginliği, gücü getirdiğini bilerek ama bir taraftan entelektüel birikimin ne kadar önemli olduğunu fark etmek lazım. Sizin benim gibi insanlar başkalarının önünde eğilmemeli. Ne kadar parası olursa olsun eğilirsek diğer insanlardan farkımız kalmaz. O diğer insanları biz bir şekilde ayağa kaldırmaya çalışıyoruz, kurtarmaya çalışıyoruz. Bir de diğer taraftan nasıl olacak bu iş, değil mi? İnsanlara tapınmak benim gözümde eziklikten ibarettir. Ezik adam birçok insanın etrafında dolaşan, onları yalamaya çalışan, onların altında büzülen insanlardır. Hiçbir siyasinin yanında durmam, hiçbir zengin adamın karşısında eğilmem.
Anne babam dahil olsa hani bir şekilde zengin olurlarsa onların karşısında da eğilmem. Kimseden destek de istemem. En büyük destek sizin kendinize yaptığınız, en azından bir taraftan kazandığınız destektir. Hepimiz ayaklarımızın üzerinde durmaya çalışan insanlarız arkadaşlar. İnsanlara tapınmayı etrafınızdaki insanlara en azından nacizane güzel bir dille anlatabilirsiniz. Başkalarının kapısına gitmeden kendi sorunlarını kendileri çözebilirse bu sıkıntı da ortadan kalkabilir. İnsanlara Tapınmak adında bu videoyu paylaşacağım. Umarım siz de yorumlarınızı videonun altına nacizane yazın. Ben de onların hepsini okuyayım. Kesit olarak da paylaşabilirsiniz, beğenebilirsiniz de. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.